Evet, konuğumuzla devam edeceğiz. Sayın Ekim Alptekin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TABA Başkanı, Turkish American Business Association, right?
Doğrudur.
<laughs> Evet.
Right. <laughs>
<laughs> Şimdi bunu ne olarak Türkçeleştirelim? Ne olarak söylüyorsunuz?
Ya biz Türk Amerikan İş Adamları Derneği'yiz. Aynı zamanda Türk Amerikan Ticaret Odası olarak faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı. Yani Türk Amerikan Ticaret Odası.
Kamu yararına bir dernek. Evet, 87'de Özal döneminde kurulmuş.
Hı hı.
Ve işte kamu yararına hizmet veren bir ticaret odası.
Evet. Şimdi tabii bu gezi eminim ki iş adamları için ve sizin için çok önemliydi. Çünkü Başbakan belki de hani tarihte herhalde görülmemiş kadar kalabalık bir heyetle Washington'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz ziyareti?
Aslında heyetin kalabalık olması değil, çünkü Sayın Başbakan'la Sayın Cumhurbaşkanımız da yoğun iş hayatı heyetleriyle gezmeye alışkınlar. Ancak heyetin kalitesi bence biraz daha önemli, dikkat çeken nokta bu. Özellikle işte büyük şirketlerin bizzat sahip ve CEO düzeyinde temsil edilmiş olması. Yani Türk iş hayatının cirosunun %90'ı orada gibi bir durum söz konusuydu.
Hı hı. Değil mi? Öyle bir durum vardı.
Evet.
Yani bütün büyük şirketlerin yöneticileri ve sahipleri gezide yer aldılar.
Evet. Evet. Evet, bu da tabii hem iş hayatının başbakana desteğini ifade ediyor. Yani böyle bir gezi, önemli bir gezede arkasında durduğunu ifade ediyor.
Hı hı.
Bir de hükümetin bu iş hayatına verdiği bu serbest ticaret anlaşması ile ilgili bir iradesinin simgesi olarak düşünmek lazım.
Hı hı.
Zafer Çağlayan uzun süredir bu konuda zaten kamuoyuna mesajlar veriyor. Ve genelde bu tarz seyahatlerde işte tim filan devrede olurken bu sefer daha çok Ekonomi Bakanlığı'nın bizzat devrede olmasında fark hissedildi.
Evet. Şimdi serbest ticaret anlaşması konusuna geleceğim ama biz yayının başında da söyledik. Bu gezi dünyada da ciddi bir yankı uyandırdı. Dünyadan da yansımaları almaya devam ediyoruz. Şimdi Londra'ya döneceğiz. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika gezisi dünya basını tarafından da dikkatle takip edildi. Londra temsilcimiz Mehmet Bal bize İngiltere'deki yansımaları anlatacak. Mehmet merhaba. Neler aktaracaksın sen bize Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın halen süren, bugün son günü artık gezisiyle ilgili İngiliz basınında şimdiye kadar neler yer aldı?
Mehmet Sümer, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti Amerikan basınında olduğu kadar özellikle İngiltere basınında da yakinen takip edildi.
Hı hı.
İngiliz gazeteleri bu konuya haberlerinde geniş yer ayırdılar. Özellikle The Guardian gazetesi ve The Times gazetesi görüşmenin satır başlarını teker teker haberlerin içerisinde aktardılar. Özellikle Suriye konusu işlendi İngiltere'de. Suriye konusunda her iki liderin ve her iki devletin de ortak fikirde, ortak paydada buluştukları Belirtildi. The Times gazetesi ise Suriye'nin Türkiye sınırında yer alan kamplar konusunda yorumlar yaptı. Onlardan bir tanesi ise biraz dikkat çekici, onu paylaşmak istiyorum. The Times gazetesinin haberinde Türkiye'de yer alan kampları Türk halkının bir hayli farklı konukseverliği olarak nitelendirdi. Böyle bir iddiada bulundu The Times gazetesi. Ancak gazetelerin genel görüşlerine baktığımız zaman ortak fikir Türkiye ile Amerika'nın Suriye konusunda hemfikir olduğu yönündeydi Mehmet Sümer.
Mehmet, teşekkür ediyoruz. Ancak senden ricam, sen biraz bekle. Az sonra sana çünkü tekrar döneceğim. Bir sorum daha olacak. Yine İngiliz basınında yer alan bir haberle ilgili olacak. Senden ricam bizi bir iki dakika bekle. Allah'tan Londra'da bugün yağmur da yok. Arkanda görüyoruz. Çok zor olmayacak bizi beklemen. Tabii gezinin ekonomi tarafı çok önemli. Başbakan Erdoğan'ın ziyaretinde ekonomik bağlamda da birçok konu gündeme geldi. En önemlisi kuşkusuz serbest ticaret anlaşması konusuydu. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri serbest ticaret anlaşması yapmaya yönelik çaba gösterme kararı aldı.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti öncesi çantasındaki en önemli başlıklardan biri ekonomiydi. Amerika ile Avrupa Birliği'nin serbest ticaret anlaşması imzalama girişimi Türkiye'yi de sürece dahil etme ihtiyacı yaratmıştı. Washington'da beklenen oldu ve Türkiye'nin Amerika ile serbest ticaret anlaşması imzalaması yolunda ilk ciddi temaslar kuruldu. Başbakan ve ekonomi yönetiminin öncelikli konularından olan serbest ticaret anlaşması Washington'da masaya yatırıldı.
Çok farklı bir noktadayız, iyi bir noktadayız. İki güçlü müttefik ve ortak olan Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ortak gündemlerinde yer alan konularda sağlıklı bir işbirliği içindeler.
Amerikan Başkan Yardımcısı Joe Biden, Başbakan Erdoğan'ın öncülük ettiği Türk heyetini Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası'nda ağırladı. Türkiye'den giden iş adamlarının da katıldığı yuvarlak masa toplantısının ardından açıklama yapan Biden, Başbakan Erdoğan'la Başkan Obama'nın Amerika ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması yapmaya yönelik çabalara başlama kararı aldığını duyurdu. Türkiye heyetinden de bu konuda açıklama gecikmedi. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, Amerika ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması için görüşmelere başlanacağını açıkladı. Çağlayan bu konuda çalışacak bir komisyon kurulacağını ve bunun ardından müzakerelere başlanmasını umduklarını söyledi. Serbest ticaret anlaşması Türkiye'nin dış ticaretine ivme kazandırmak için büyük önem taşıyor. Ekonomi yönetimi geçen yıl 20 milyar dolar olan Türkiye'nin Amerika ile olan ticaret hacmini serbest ticaret anlaşmasıyla daha yukarılara taşımayı hedefliyor.
Evet, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan daha Amerika'ya gitmeden öncesinde gazetelerde, televizyonlarda yazılıp çizilmeye, konuşulmaya başlandı. Serbest ticaret anlaşması masadaki en önemli konulardan biri olacak denildi ama nedir serbest ticaret anlaşması? Öncelikle bunu <laughs> anlatabilir misiniz bize?
Aslında gündeme gelme nedeni Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı.
Hı hı.
Yani TTIP diye ya da TTYO diye bahsediliyor basında. Yani bu 20 yıldır konuşulan bir şey, bir transatlantik ortak pazar kurulması. Ancak bu konuda ilk kez hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında ciddi bir irade sergileniyor. Yani başkan düzeyinde, kamuoyu düzeyinde artık böyle bir ihtiyaç olduğu ortada ve bu da basit bir serbest ticaret anlaşması değil. Zaten ticaret ve yatırım ortaklığı diyorlar. Yani burada amaç biraz da ticaretin standartlarını belirleyen, bu konuda işte yeni dünyada bir yeni batı ittifakı şeklinde düşünmek lazım. O nedenle Türkiye içinde dahil olmak sadece işte ticaret hacminin üzerinde yaratacağı olumsuz etkiden dolayı değil. Yani daha geniş bir yelpazeden bakmak lazım.
Ama burada henüz daha yapılmış, imzalanmış bir anlaşma yok.
Doğru, evet.
Yani bu çünkü anladığımız kadarıyla öyle bir günde yapılacak, hadi anlaşalım deyip yapılacak bir şey değil.
Kesinlikle, ancak bugün itibariyle de biz bu lobiyi yürütmezsek, bu konudaki tutumumuzu almazsak ve çok net bir irade sergilemezsek dışında kalma riskimiz var. O açıdan hükümetin bu konudaki refleksi ve zamanlaması çok doğru. Biz de iş hayatı olarak, yani biz taba olarak bu konunun takipçisiyiz. Zafer Çağlayan'ın işte önceki açıklamaları da kamuoyunda burada bir farkındalık oluşmasına neden oldu.
Yarattı.
Bunun zamanlaması kesinlikle doğru ama beklentileri yönetmek lazım. Yani bu bugün yarın olacak bir şey değil. Belki bazı insanlar da işte imza atıldı mı diye soru soruyorlar.
Hı hı.
Ancak öyle bir şey zaten bir beklenti yoktu. Yani bizim oraya giderken duymak istediğimiz şeyi biz duyduk.
Hı hı.
O da şu: Amerika Türkiye ile bir serbest ticaret anlaşmasına sıcak bakıyor ya da Türkiye'nin bu transatlantik ortak pazarının bir parçası olmasına sıcak bakıyor. Bu konuda da somut bir irade sergiliyor. İşte Zafer Çağlayan ve Egemen Bağış'ın başkanlığında bir ikili komite kurulması söz konusu. Yani burada Avrupa üzerinden aslında bu amacımıza da ulaşabilirdik ama o konuda fazla bir ümidimiz olmadığı için, yani yeterli samimiyet göstermediklerini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle Amerikan müttefiklerimiz de bu konuyu halletmek istiyoruz. Olumlu görünüyor açıkçası.
Şimdi Avrupa üzerinden demişken hani bir şey soracağım, matematik formülü gibi bir soru olacak. Bizim Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği anlaşmamız var. Avrupa Birliği Amerika ile serbest ticaret anlaşması yapma yolunda görüşmelere başladı. Şimdi burada Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin olası bir serbest ticaret anlaşmasını imzalamaları durumunda Türkiye'nin Gümrük Birliği anlaşması bundan nasıl etkilenir? Biz Amerika ile bir serbest ticaret anlaşması yaparak hani bu anlaşmanın yanından mı devam etmek yolunu takip etmeye çalışıyoruz? Onu biraz netleştirebilir misiniz bize?
Evet. Şimdi biz biliyorsunuz Gümrük Birliği üyesiyiz ancak Avrupa Birliği üyesi değiliz. Bu durumda Avrupa Birliği bizim fiilen gümrük politikamızı belirliyor. Avrupa Birliği belirliyor. Bu anlaşmanın bir yan etkisi olarak da, yani çok bilinçli bir etkisi değil bu, ancak bir yan etkisi olarak, beklenmedik bir etkisi olarak da Avrupa Birliği üçüncü ülkelerle bir imza attığında biz bunun yarattığı politikayı benimsemek zorunda kalıyoruz. Ancak o üçüncü söz konusu ülke Türkiye'ye aynı politika uygulamak zorunda kalmıyor. Yani böyle bir...
Çok basit bir örnekle bunu hani örnekleme şansımız var mı?
Tabii var.
Yani bir ürün üzerinden, örneğin bir otomobil satışı üzerinden bir örnekleme yapabilir miyiz?
Tabii. Ya şöyle mesela Güney Kore ile Avrupa Birliği bir serbest ticaret anlaşması imzaladı. Şimdi bunun sonucu olarak Güney Kore'den Türkiye'ye ihraç edilen ürünlerde biz tarife uygulayamıyoruz. Yani vergi alamıyoruz, herhangi bir tarife uygulayamıyoruz.
Çünkü Avrupa Birliği'nin anlaşması var.
Çünkü Avrupa Birliği ile böyle bir anlaşmaları söz konusu olabilecek.
Aynı şey Amerika için de geçerli olabilecek yani.
Ancak biz Güney Kore'ye ihracat yaparken onlar uygulayabiliyor. Yani bu doğal olarak bizim ticaret hacmimizdeki hem dengemizi hem hacmin kendisini etkiliyor, olumsuz etkiliyor.
Yani Avrupa Birliği üyelerinin orada sağladıkları faydayı biz birlik üyesi olarak sağlayamamış olmamıza rağmen Gümrük Birliği Anlaşması'ndan dolayı aynı yaptırımlara maruz kalıyoruz.
Alıp verip alamıyoruz. Öyle bir şey söz konusu.
Evet.
Bunun aslında Avrupa'da bu konuda Türkiye'nin olumsuz etkilenmemesi konusunda bazı demeçler verdi. Ancak somut bir adım atmıyorlar. Bizim böyle bir etki altında kalmamamız için, bu zararı yaşamamamız için Amerika ile bir serbest ticaret anlaşması imzalayabiliriz. Yani paralel olarak böyle bir görüşme başlatmak olabilir. Yani bu yapılabilecek alternatiflerden biri.
Evet. Biri.
Bu yönde de şu anda bir adım atılıyor.
Peki sohbetimize devam edeceğiz. Şimdi tekrar Londra'ya dönelim. Mehmet bizi bekliyor. Yağmur yağmıyor, hava güzel dedik ama çok da bekletmeyelim Mehmet seni. Financial Times gazetesi bir süredir Türkiye'nin Kuzey Irak'taki mevcut ve olası petrol anlaşmaları konusunda haberler yapıyor. Bugün yine gazetede bir haber vardı, bir yorum yazısı vardı. Nedir Financial Times bugün neler söylüyor bu konuyla alakalı?
Mehmet Sümer, İngiltere gündemi ekonomik anlamda aslında bir hayli yoğun. İngiltere İstatistik Kurumu'nun açıkladığı işsizlik rakamları var. Avrupa Birliği konusu var, göçmen konusu var. Ekonomiyle alakalı birçok sıkıntı varken Financial Times, yani seçkin ekonomi gazetelerinden Financial Times haberlerinin çoğunu son bir haftadır Türkiye'ye ayırıyor. Özellikle Kuzey Irak bölgesel yönetimiyle Türkiye arasındaki imzalanması planlanan enerji anlaşması konusunda. Financial Times'ın bugünkü haberinde dikkat çeken önemli unsurlar var. O da Türkiye'deki siyasetin giderek Osmanlı dönemindeki siyasete büründüğü yönünde iddialar. Financial Times Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile Suriye'deki Kürtlerin Türkiye ile her geçen gün daha iyi bir ilişki Başlattığı, ilişkilerin her geçen gün daha iyiye gittiğini ve böylelikle Irak'ta önümüzdeki günlerde bazı sıkıntıların yaşanabileceği işaretini veriyor ve buna da Amerika Birleşik Devletleri'ne atıfta bulunarak söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin Kuzey Irak'ta bir kumar oynadığını ve bunun tehlikeli bir sürece gidebileceğini, Irak'ın parçalanabileceği iddiaları bugün Financial Times'ın enerji anlaşmaları çerçevesinde yaptığı haberinde yer alıyor. İngiltere bu konuya önem gösteriyor. Dediğimiz gibi son bir haftadır neredeyse bütün gazetelerde Türkiye ve enerji anlaşmaları konuları işleniyor.
Mehmet Bal, teşekkür ediyoruz İngiltere'den, Londra'dan bize aktardığın bilgiler için. Evet, Financial Times gazetesinin son bir haftadır gerçekten çok yoğun bir yayını var bu konuda. Mehmet de söyledi. Ekonomik gündem İngiltere'de çok yoğun ama Türkiye ve Türkiye'nin özellikle Irak'ta yaptığı anlaşmalar konusu çok ciddi anlamda gündemde kalmaya devam ediyor. Şimdi bir taraftan serbest ticaret anlaşması, bir taraftan Türkiye'nin Kuzey Irak'taki yatırımları, petrol anlaşmaları konusunda Avrupa Birliği'nin bu sert tavrı bizi sanki böyle köşeye mi sıkıştırmaya çalışıyorlar bir noktada?
Şimdi Avrupa tabii şu anda dönemsel olarak çok zor bir süreçten geçiyor. Avrupa'nın bütün periferisinde, yani çevresindeki ülkeler ciddi sıkıntı içindeler. Belli yaşın altında işsizlik %50'lere falan ulaştı. Yani bu bir tane ülkede değil, merkezdeki ülkelerde de çok ciddi sıkıntılar var. İngiltere ekonomisi de bazı sıkıntılar yaşıyor. Böyle bir ortamda tabii Türkiye yükselen bir güç. Yani böyle büyük bir sadece bölgesel istikrarsızlık değil, Avrupa'nın da bir siyasi kriz yaşadığı bir dönemde Türkiye Washington'a böyle bir ziyaret gerçekleştiriyor. Ve tabii İngiltere'de dikkat çekmesi, büyük ilgi görmesi bu açıdan çok normal.
Ve büyük ilgi görüyor. Yani
Hatta ben şöyle bir izlenimim var, bugüne kadar kimse söylemedi ama yani bir nevi Soğuk Savaş'ta İngiltere Amerika için neydiyse Türkiye artık o rolü üstlenmeye başladı diye düşünüyorum. Artık Türkiye Amerika için sadece bölgesel bir müttefik olmaktan çıktı. Yani gerçekten bir eşit olarak masada oturduğunu biz yani son dönemde zaten bunu görüyorum, söylüyorum, ancak bu ziyarette özellikle böyle bir şey olduğunu gördüm. Yani bir kurumsallaşmaya başladı ilişki. İki eşit ortak arasında bir ilişki oldu. Ve bir nevi gerçekten bu İngiltere-Amerika ilişkisine benzemeye başladı. Yani hemfikir olmadığımız konular da olsa yani bunun taktiksel bazı şeyleri olabiliyor, fikir ayrılıkları olabiliyor ama genel dünyanın nerede olduğuyla ilgili, nereye gitmesi gerektiğiyle ilgili hemfikiriz ve birlikte hareket ediyoruz.
İngiltere ve İngiliz firmaları Türkiye'nin Kuzey Irak'ta yapacağı petrol arama ya da işleme çalışmalarından rahatsızlık duyuyor olabilirler mi peki?
Yani rahat.
Yani çünkü şöyle bir tez var. Mehmet de söyledi, hani Türkiye'nin sanki bu tür anlaşmalar yaparak Irak'ın bütünlüğünü tehdit eder bir noktaya doğru gittiği iddiaları var basının.
Ben böyle bir şey olduğunu gerçekten inanmıyorum. Açıkçası Bağdat'la ilişkimiz çok iyi değil.
Hı hı.
Ama iyi olmama nedeni bizim petrol konusunda işte bir kuzeyden çıkar sağlamak istediğimiz için filan değil. Aslında biz
Ya da Irak'ın toprak bütünlüğüyle ilgili Türkiye'nin bir derdi yok zaten.
kesinlikle tam tersine biz de başından beri bunu destekliyoruz.
Başından beri korunması gerektiğini söyler.
Ancak yani tutarlı bir dış politikamız var. Yani bu mezhepsel bir politikada değil. Irak'ın demokratik bir ülke olmasını destekliyoruz. Maliki'nin de bu konuda içeride yaşattığı bazı sıkıntılar var. Bu konuda Amerikalılar da bizimle hemfikir. Yani dediğim gibi burada aslında taktik konusunda belki biraz fikir ayrımı var.
Hı hı.
Ancak genel strateji olarak birbirimizle aynı politikayı izlediğimizi düşünüyorum. Amerika'da Türkiye'nin Kuzey Irak'la ilişkisinden rahatsız değil. Tam tersine uzun yıllardır Amerika bu ilişkinin iyi olması için bazı bizden ricalarda bulunuyor.
Hı hı. Evet.
Biz de kendi dış politikamız çerçevesinde, kendi çıkarlarımız çerçevesinde bu ilişkiyi kurduk. Zaten inşaat şirketlerimiz biliyorsunuz oradaki en büyük inşaat işlerini yapan, altyapı işlerini yapan şirketler.
Evet.
Tabii ki enerji konusunda bu kadar dışa bağımlı bir ülke olarak da komşu ülkemizde böyle bir imkan varken oradan faydalanmanın yollarını arıyoruz.
Evet. Şimdi Amerikalılar, Amerika tarafı ne diyor? Ona bir bakalım.
Evet.
Financial Times gazetesinin gündeme getirdiği Ankara-Erbil Enerji Anlaşması'na Washington yönetimi nasıl yaklaşıyor? Başbakanın Amerika ziyaretinde bu konu gündeme geldi mi? Bu soruları eski Amerikan Ankara Büyükelçisi Ross Wilson'a yönelttik. Bakalım ne cevaplar verdi.
On Iraq generally, I think people here are increasingly concerned about the unraveling of the domestic situation in Iraq.
Amerika'da halk Irak'ın iç işlerinde yaşanan gelişmeleri, bombalı araç saldırılarını, intihar saldırılarını merak ediyor.
Car bombings or other suicide bombings yesterday claimed 35 lives, but that's merely just a modest addition to the rising level of carnage there that gives American policymakers a lot of concern that the situation may be unraveling altogether in very dangerous ways for the region, for the Iraqi Kurds, really for all Iraqis, and of course also for Iraq's neighbors, including Turkey.
Kaybedilen hayatlar çok üzücü. Bu gelişmeler Amerikalı politikacıların gündeminde çok önemli bir yer tutuyor. Yaşananlar hem Kuzey Irak hem Irak'ın bütünü hem de Irak'ın komşuları için, ki buna Türkiye'de dahil, çok tehlikeli. Kürt liderlerle Irak'ın merkezi hükümeti arasında enerji konusunda uzlaşmazlıklar olması çok kötü. Ben Washington'daki görüşmelerde iki tarafta açıklamalarında dile getirmemiş olsa bile Irak'la ilgili görüşmeler yapıldığını varsayıyorum.
That's part of the backdrop of the disagreement over separate energy arrangements, contracts, deals with the Kurdish authorities in the north.
Bence kimsenin basın açıklamasında Irak'tan bahsetmemiş olmasının nedeni henüz herhangi bir uzlaşmaya varılmaması.
I assume from what I have seen in the public remarks and the limited private discussions I've had with people this morning that there was a discussion.
Ama yine de konunun çok taraflı olarak masaya yatırılması muhtemelen sağlıklı bir gelişme olarak değerlendirilebilir.
Evet, eski Ankara Büyükelçisi Ross Wilson'ın değerlendirmeleri böyleydi. Peki eski Temsilciler Meclisi üyesi Wexler bu konuda neler söylemiş? Şimdi bir de ona bakalım.
Well, I think it's an apt description. Both the United States and Turkey share many of the same objectives on some of the most complex and challenging situations in the world today.
Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'nin Irak'ta benzer hedeflerinin olduğu bir sır değil. Irak Başbakanı Maliki'nin Washington'daki tavrı ise Ankara'daki tavrından farklı.
Of course, the United States and Turkey have different vantage points on a number of issues.
Türkiye'nin Kuzey Irak Kürtleri ile enerji konusundaki ilişkileri konusunda bazı farklı görüşler de mevcut. Bence Türkiye'nin Kuzey Irak Kürt yönetimiyle direkt ilişkiler içinde olması meşru.
But when it comes to Syria, when it comes to stopping Iran's quest for a nuclear weapon, when it comes to creating a dynamic between the Israelis and the Palestinians that can lead to a more hopeful future for the two-state solution, when it comes to minimizing the chaotic and quite troublesome ramifications of events in Egypt.
Tabii diğer yandan merkezi yönetimin güçlü olmasını ve toprak bütünlüğünü korumasını istiyoruz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri olarak uçuşa yasak bölgeyi biz ilan ettik. Kuzey Irak'ta bir otonomiyi biz yarattık. Ancak ne yazık ki Irak'ta o kadar askerlerimizi kaybettikten sonra merkezi hükümet Türkiye ya da Amerikan çıkarlarını değil, hala İran'ın çıkarlarını düşünüyor.
Evet, Amerika'da eski Temsilciler Meclisi üyesi ve yine Türkiye'yi, Türk-Amerikan ilişkilerini çok iyi bilen eski Ankara Büyükelçisi Ross Wilson'ın değerlendirmeleri böyleydi. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Ben biraz daha Robert Wexler'ın söylediklerini destekliyorum. Yani neticede ikimizin de dış politikası farklı değil.
Hı hı.
Amerika'nın da Türkiye'nin Irak politikası benziyor. Kuzey İran enerji politikasının pratiğiyle ilgili bazı görüş farklılıkları var. O konuda da ben Ross Wilson'a katılmıyorum. Bence bir uzlaşı sağlandı. O da şöyle, zaten Irak Anayasası'nda Kuzey %17 milli bütçeden pay alabiliyor.
17, evet. Pay alabilir diye bir madde var. Hı hı.
Biz de bu %17'yi Kuzey Irak'a ödeyerek petrol alımı sağlamak istiyoruz. Yani bu konuda bence Bağdat aslında bize uyum sağlayacak, bize doğru adım atmaya başladı. Biz elbette ki komşu ülkenin merkezi hükümetiyle iyi ilişkiler içinde olmak isteriz. Yani ben açıkçası burada hükümetin bir hata yaptığını şahsen düşünmüyorum.
Bir de bu anlaşmalar zaten şirketler arasında olmuyor mu temelde?
Tabii ki yani hükümetin tek yapabileceği şey burada şirketleri önünü kapamak olur. Böyle bir şey yapmamaları bence gayet normal. İngiliz şirketleri de bunu yapıyor. Yani aslında burada bir Türkiye Cumhuriyeti politikası değil bu. Yani İngiliz şirketleri de kuzeyden pay almaya çalışıyorlar. Nitekim genel enerjide İngiliz ortaklar da var mesela.
Hı hı, evet.
Yani bu açıdan daha çok Wexler'ın dediklerini ben destekliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi bir Fransa'ya dönelim. Fransa'da nasıl değerlendiriliyor Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri gezisi? Geziye ilişkin Fransız basınında neler var? Karşımızda temsilcimiz Ömer Aydın var. Ömer, seni dinliyoruz. Sen neler aktaracaksın bize? Başbakanın Washington temasları Fransa'da, Paris'te nasıl yankı buldu?
Mehmet, Fransa gündemi ülkede yaşanan ekonomik kriz ve mali durgunluğa odaklanmış durumda. Başbakan Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri ziyareti bu nedenle Fransız basınında geniş yer bulamadı.
Yok yok.
Ziyarete ilişkin özellikle Erdoğan-Obama basın toplantısına ilişkin 3 ana başlık aktarıldı Fransız basınında. Obama'nın Türkiye-Suriye konusunda önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda önemli roller oynayacak şeklindeki açıklaması öne çıkarılan ilk başlıktı. İkinci olaraksa Esad'ın gitmesi gerektiği konusunda, Esad'ın gitmesi gerektiği konusundaki her iki liderin de hemfikir olduğu şeklinde yansıdı Fransız basınına. Üçüncü başlık ise Cenevre'de yapılacak olan Uluslararası Suriye Zirvesi. Zirvenin nasıl olacağı, nasıl yapılacağı konusundaki açıklamalara değindi Fransız basını. Bu konuyla ilgili son bir gelişme var. Fransa'da Fransa Dışişleri Bakanlığı bu zirveyle ilgili, Cenevre zirvesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Açıklamada bu zirveye İran'ın katılımını uygun görmüyoruz denildi. Fransa Dışişleri Bakanlığı bu zirveye İran'ın katılımını uygun görmediğini açıkladı.
Evet. Ömer, teşekkür ediyoruz. Şimdi İtalya'nın başkenti Roma'ya dönelim hemen ve gazeteci Yasemin Taşkın'a soralım. Gezinin İtalya'daki yansımaları nasıl? Yasemin, İtalya nasıl takip etti, ediyor Başbakanın Amerika Birleşik Devletleri temaslarını?
Evet, bu zirveden önce Amerika Dışişleri Bakanı Kerry'nin İtalya'da Roma'da olduğunu hatırlarsak eğer, elbette bu zirveye çok geniş yer verildi.
Evet.
İtalyan medyasında geniş yankı buldu. Sabah erken saatlerden itibaren zirvenin olduğu günde ve ertesi günde televizyonlarda da yer verildi. Ülkenin en önemli gazetelerinden La Repubblica, Başkan Obama'nın uluslararası bir toplantıda iç skandallara da değinmek zorunda olduğuna ve bu konuda bir zaafı bulunduğuna dikkat çekti. Ancak La Repubblica Suriye krizinde Obama'nın askeri müdahaleye daveti görmezden geldiğini de vurguladı ve Obama'nın ayrıca çok taraflı aksiyon ve uluslararası baskı ile Esad'ı gitmeye mecbur etme stratejisi Suriye